Selam söyle Hadit Paşa. Ye mi çürüm mama, haydi ye. Yavaş o şişeyle kırılmasın, düşmesin. Ha, çürüm gideyim açısını baksın. Zıpırt. Biraz daha bekle yemek. Ailece bir yemek. Beraberlikte damadımla, kızımla burada. Ailemle, gelinler. Te paşam. Tegana paşam Mehdi, em te Hadit paşam. Hadi yuttun mu mamanı baba? Gel sen de mama yesin. Toçani çok beğeneyim ey. Çok hızlı gidey. Ya bırak düşmesin.
Kanadını açacak.
Yavaş.
Gönül kuşu uçacak.
Yavaş oğlum, yavaş ol. Çevir buraya şimdi.
Dalına konacak.
Nazlı. Baba sen de göster Hans kolaysın.
O benim toçanım.
Ha. Ha, kadının mı o? Aganın. İyi. Te senin gene haydi. Aynıdır. Ha, kopsun haydi. Tamamdır. Haydi daha biraz ekmek yiyelim. Ha?
İtme düşer dalından. Hoşnut gönül kuşunu sarhoş oldu balından.
Kuşunu
Yavaş be koç.
Hoşnut gönül kuşunu da
Selam bizden herkese. Bir selam söyleyin kapayım bu. Bizi sevenlere, sevmeyenlere selam. Herkese selam olsun. Paşalarım da selam söylesin. Hadi selam yap, çao. Selam, haydi. Bravo çocuklarıma.